Bugün sizlerle beraber yeniden bisiklet üzerinde Obby üçüncü bölümü çekiyorum. Ee, çok sevdiğinizi de biliyorum, o yüzden çekiyorum zaten. Bugün World dördü bitireceğiz. Hatta zamanımız olursa belki beşi de bitireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Uzun zamandır da oynamıyorum. Paslanmış olabilirim. Şimdi bir dakika. Bas gaza abi. Bas gaza olmuyor. Düzgün gitmem lazım. Hadi. Evet oldu. Tamam, çok iyi. Hayır. Neyse. Devam edelim. Aa, evet, onlar geri şey yapıyormuş. Geriye doğru güç veriyormuş. Geriye düşmemizi istiyor. Dediğim gibi Allah, bu oyunun wordları gittikçe zorlaşıyor. Aslında bu word benim için yani zor da o kadar zor değil aslında. Yani zor ama değil. Çok zor değil ama zor. Devam edelim. Benim için buradan gitmek burada daha kolay oldu. Oluyor diyecekken bir anda oldu dedim. Hı. Allah, son anda. Hayır, ışınlanmasını istemiyorum. Robux'um yok. Hem Robux'um olmadığını biliyor, hem de ister misin diyor. Oh. Geçtik de. Hadi. Ya olmuyor. Neden olmuyor bu? Bu arada benim kanalıma abone olmanız çok önemli. Haberiniz olsun. Heh. Geçtim sonunda. Yaz saatinde dediğim, daha önceden söylediğim gibi yüz aboneye ulaşmak istiyorum. Hatta daha fazlasını bekliyorum. Aslında şu an beni izleyen herkes abone olsa yaklaşık üç bin aboneye ulaşmıştık. Ama işte abone olmuyorsunuz. İzleyenlerin yüzde yetmişi abone olmamış. Görüyorum ben. Benden kaçamazsınız. Şuradan gidelim.
Seviye atladın yazıyor. Seviye mi atlamışım? Bir dakika. Şimdi ön, benim önümdekinin önüne geçmem lazım. Allah, son anda kurtulduk. on kere ölmüşüm şu anda videoya başladığımdan beri. Hayır. on bir oldu. Ah, geçtim. Hayır, sektiriyormuş o. Sektirdiğini bilmiyordum. Oyunlarda kasıyor bu arada. Bu oyunu çok kişi oynuyor. Bayağı kişi oynuyor. Beni bazen sinir ediyor. Ama ben pro olduğum için tabii ki de pes etmiyorum. Ya neyse, ben buraya bir geçip geleyim. Bakın, videoda kayıtta değilken tek denemede geçtim. Ama kayıttayken yalan oluyor. Size gerçek söylüyorum. Hem tek tek yedim tek yedim bir de hızlı gittim. Bak mesela videoda olmasam bunu da tek geldim. Heh. Şimdi şuradan geçelim. Labirent var burada da. Bak, yapamadım. Ah, bu biraz karışıkmış. Daha önce bir tane daha labirent vardı bu oyunda. Hiç karışık değildi de. Aa, nasıl yapacağım? Heh. Bu sefer geç en son yaptığım labirenti tepeden bakıp bakıp yapmıştım. Ama bunu kendi proluğumuzu göstererek yaptık. Hadi atlayalım. Oo, nasıl geçeceğim ben buradan? İşte geçemeyeceğim. Onlar beni gördüğü an çıkıyor o oklar. Bakın. Ortadan gitmeliyim. Allah. Şuradan hızlıca geçelim. Ah. Bu, bu bölüm zormuş.
Aha, geçtim. Şimdi... Hayır. Ne ara yirmi bir kere öldüm ben ya. Ya ölüyorum. Yavaş olacağım. Ama eğer yavaş olursam da oradan oklar çıkıyor. Ya çıkmıyor mu? Allah çıkıyormuş, ödümü kopardı. <laughs> Çok beklersek çıkıyor ama bana bir şans. Oha. Uçtum. Hayır. Ben aslında gerçekte de bisiklet sürmeyi severim. Siz de seviyorsanız yorumlara fikrinizi belirtebilirsiniz. Of. Şimdi... Hayır. Hayır. Ah. İlk defa bu hızlandırıcılar beni kurtardı. Şimdi ben bunu nasıl geçeceğim? Allah. Oklar daha hızlı çıksaydı çok daha zor olurdu. Burada Dropper World, e, sonra yaz, e, yani yaz dediğim Summer World falan da var. Bir gün onları da yaparız. Bu oyunu bitireceğim mi diye sorarsanız yani bitireceğimi sanmıyorum. Proyum ama o kadar çok değilim. Yani oyun elli bölümden oluşuyor. Ben yapana kadar iki sene geçer de ben onu nasıl yapacağım? Dur, atla, atla var mı? Atlamak. Yok. Ya nasıl? Aha, adam geçti. Hızlı davranacak galiba. Hızlı davranacak gerekiyor. Of. Bir tane geçiş varmış. Aa. Aşama atlama şeyim varmış. Aldım hadi. Şanslıyım. Hayır. Dur, benim karakter niye küçük küçüldü? Arkadaşlar bu arada hepinize iyi tatiller. Yaz tatili başladı. Ya neden düşüyorum ben? Neden? Neden düşüyorum?
Hadi, hadi. Evet. Çok iyi. Heh, tamam. Of. Bakalım serverda kaç kişi varmış. Bayağı fazla kişi var gerçekten. Bir de bazı bölümlerde daha çok kasıyor. Daha çok şey hareket eden şey ol- olabileceği için. Dediğim gibi daha önceki videoda demiştim. Oyun küçük hataları var. Hadi ah be. Bir dakika, benim başka bisikletim var mı acaba? Yokmuş. Bir de en dandik bisiklet var. Ya hatırlıyor musunuz? Önceki bir videoda, yani önceki videolarda bu bunun ilk bölümünde şöyle olmuştu. Robux almıştım. Tam yeni bisiklet alacaktım. Stok tükenmişti. Ya stoğun tükenmesi çok kötü. Neden öyle bir şey var ki? Tam ben benim Robux'um sıfırlandığında yeni bisikletler geliyor. Benim Robux'um olduğunda bisiklet kalmıyor. Şansa bak. Ya neden ölüyorum ben hep? Neyse ben buraya geçip geleyim, yoksa çok vakit harcayacağım. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama yine tek yedim yine. Neyse devam edelim. Sizce nasıl oynuyorum? Yorumlara yazın. Of. Seviye mi atladım? Seviye atlama nerede acaba ya? elli kere ölmüşüm. Gerçekten çok büyük başarı. Ay, hadi. Hayır, hayır. Hayır. Oha! Dönüyordu. Geri alıp izlersiniz. İşte bu da oyunun hatalarından. Öldüğün zaman engellerin yenilenmesi lazım. Hadi bakalım.
Ben en iyisi buraya da geçip geleyim. Arkadaşlar iki saat oldu. Geçtim ama. Büyük, büyük, e, şey, büyük uğraşlar sonucunda. Ama yaklaşık beş kişi önüme geçti. Onları geçmem lazım tekrar. Şimdi şöyle atladım ve geçtim. Hadi evet. Oo, bayağı iyi atladım. Aha. Birini, bir, bir kişiyi geçtim. Ama eşitlendim yine. Bazı lobilerde checkpoint hiç olmuyor. Çok gıcık oluyor. Hadi, hayır. Son anda düştü. Aha, iki kişi var arkamda. Yine düştüm. Evet. Öndeki adam düştü. Ama hala önde. Nereye geçti? Ah, öldüm. Ya en baştan başlamak çok gıcık. Şuralara da bir checkpoint koyuverseler. Hayır. Ya of, atlama gücüm kalmadı mı ya? Aha. Geldi. Atlayalım bakalım. İki tane gelmiş şimdi. Tamam, bunu atlamaya gerek yok. Bu kolay zaten. Derken bu ne kadar hızlı gidiyor. Bir dakika. He, anladım. O beni ileri atacak. Ama geri attı. <laughs> Ne kadar hızlı. Hadi. Hadi. Evet. Geçtim. Zıplayalım bakalım. Hayır. Ya dokundum ama karaya ya. Dur, sıfırla dersek ne oluyor? Hmm. Bütün oyunu sıfırlıyormuş benim yaptığım her şeyi. Çok kötü olur değil mi?
Ah, önümde birisi var. Ve uçuyor onun motoru ama hile var ya. Ve ben Robux almıştım. Uçan motor alacaktım. Ama param kalmamıştı. Ah, geçtim onun önüne. Beni geçemezsin artık. Ben, ben pro olduğum için uçan motorlu insanları bile geçiyorum da. Mesela bu seviye onlar için çok kolay. Direkt uçarlar giderler. Ama benim için mesela böyle seviyeler zor. Bir tane atlama hakkım vardı, atlıyorum. Şimdi bu da zormuş bak. Bunu atlayabilirdik. Ama ben bunu geçeceğime inanıyorum. Oo, güzel gittik. Şimdi hayır ya, hızlanmam lazım orada ama nasıl hızlanacağım? Oha, oha. İşte böyle olursa tabii düşerim. Oyunun hataları var diyorum, inanmıyorsunuz. Ben durdurup geleyim. Arkadaşlar sonunda geçtim ya. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Hayır. Ben en iyisi bir yüzde seksene gelip sizi tekrar çağırayım. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Üzgünüm ama bugünlük bu kadar olsun. Ee, çünkü acayip zor yapamadım. O zaman kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.